Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Ikea'ya geldik.
Merhabalar.
Ee, birkaç eksikliğimiz vardı. Onlara bakacağız. Ee, birazcık da dolaşacağız. Hem size de göstermiş oluruz. Hem de neler aldığımızı siz de görmüş olursunuz. O zaman gezmeye başlayalım.
Hı, alalım aşkım bir tane. Malum evde cücüm olduğu için ondan almamız lazım.
Evet, cücü için.
Başladı. Şöyle dört tane de ufacık böyle mumluk aldık. <laughs> Şöyle devam edelim. Aşkım bunlardan nişanda almıştık biliyorsun. Gel buraya. Kaçma. <laughs> Şu yeşilinden. Pem pembesini almıştık gerçi, doğru. Benim gömlek de pembeydi.
Ben aldığımda on liraydı ve şimdi on beş lira oldu.
Size kahvaltıya geldiğim zaman uyumluydu. Ha aşkım sos tavası.
Ya. <laughs> Arkadan seçiyorum bir tane.
<laughs> Her zaman arkalardan alın. Aa, aşkım wok tava. Sen arayıp duruyordun bak.
Ama teflon mu bu acaba?
Bu biraz değişik ama şey. Yayvan bir wok tava bu.
Ha yok ya, yanı var bunun.
Bu başka bir şey ya bu. Wok.
Yok wok tava ama bunun sapı var yanında da.
Hmm.
Güzel aslında ama işte.
<laughs> Ne fırlatacaksın onda?
Et sepet. Kaşıklarımızı koyalım.
Hmm. Evet, bir Ikea turu. Aslında bir erkek için de eğlenceli olabilir. Eğlenceli hale getirebilirsiniz bence. Şu anda sevgilimle beraber gidiyorum.
Sana bunu yaptığında bunu yemeyecek miyiz?
Aşkım sen onu alırsan bol bol sushi isteyeceğin için onu almak istemiyorum şu an.
<laughs>
Sushi'leri düşünüyorum ben.
Ya. Olacak. Alayım mı? Alayım mı?
Tabii ki de alma. <laughs> Böyle gereksiz şeylerde seni engellemek için.
Neyse, sushi yediğimiz yerden bol bol bedava alalım.
Bak heh. Aynen bak sen busun işte. <laughs> sen, sen bunu yapacaksın.
Şöyle bir şey. <laughs> Gerek yok. Şimdi açık galiba.
Bak beni bahane ediyor, kendi acıktı bak. Ben kahvaltı yapmamışım. Buralara sürüklenmişim. Ben acıktım galiba diyor ya.
Gel sıraya girelim ama çok sıra var ya.
İşte, işte gerçekler. Acıkınca modu düşen, acıkınca eziyetin bini bir olan <laughs> Tuğçe'yi şu anda gerçek halini tanıyoruz.
<laughs> Modum mu düşüyor ne?
Evet, acıkınca sen sen değilsin. Seni laboratuvara alıp incelemeleri lazım ya gerçekten. Ya acıkınca şu an sinirleri bozulduğu için gülüyor. Birazdan ben trip yiyeceğim herhangi bir konuda. Bak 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 tepkiler bak.
Bunun içini döküyor. Koş koş.
Evet, hazır şu anda. Ben kamerayı kapattığım anda <laughs> evde görüşürüz modu.
Sen kapat ben söyle.
<laughs>
Sen konuş şimdi.
Egger alacağım sana.
<laughs> Ben ben şuyum.
Ikea'nın buraya çok iyi ama hakikaten.
Ben buyum. <laughs>
Evet, bakıyorum aynı. <laughs>
Demiş burnumdan düşmüş.
Ah bak. Bunların keçi var.
Keçi yok mu ya burada? <laughs> Keçi. Keçi olsa.
Sıpa alalım sana, sıpa sıpa.
Saçlarım. Canım maske.
Ikea yorgunluğu.
<laughs> Allah'ım, maskeyle dolaşmak çok zor gerçekten.
Çok. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. <laughs> Ya. İşte bir star köşesini buldu. <laughs>
Hayır, beğenmedim ki. Ay beni buradan kimse kaldıramaz. <laughs>
O rahatlığa kavuşunca ben.
Bunu istiyorum.
Evet, Ikea'nın daha o güzel köşelerine gelmemişken. Gidelim. <laughs> Aşkım, beklediğin ana kavuştun mu?
Evet. <laughs>
<laughs>
Aşırı mutluyum. Sen harbiden sevmiyorsun.
Evet.
Bir ucundan sen ısır, bir ucundan ben.
Hadi.
Bir.
Hmm. Hoppa.
<laughs> Yemek yedikten sonra mayışma keyfi.
<laughs> Çok güzel mayıştık be.
Ikea'nın en sevdiğim yeri şu koltukların olduğu yer. Buraya böyle oturunca <laughs> hiç kalkmak istemiyorum.
Ben uyuyacağım şimdi burada.
Oluk oluk insan gidiyor şu an. <laughs> Nereye gidiyorsun Oğuz? Arkadaşlar bu arada az önce hot dog yemeden önce e, kasaya gittik.
Bunları aldık.
E, sepetteki şeyleri aldık.
Ikea'da gezeceğimiz için gene böyle bir bant yedik. Bant yediğimiz için.
Yani az önce sepettekinden farklı bir şey yok. Üçlü sos tavası aldım. Bir tane kepçeli kaşıklık. E, bir tane kesme tahtası. E, Can'ın kedisi Cücü için <laughs> iki tane tüy toplama rolon.
O benim için gerçi cücü döküyor.
Aynen. E, dört tane de küçük mumluk aldım. Şimdi üst kattayız.
Evet, şimdi üst katı gezeceğiz.
Şöyle koltuklara vesaire bakıyoruz.
Koltukların tadına bakıyoruz açıkçası.
Can dinleniyor biraz.
Rahatlığımız. Yemek de yiyince ağırlık çöktü.
Kaldıramıyorum onu şu anda.
Çok pis yatmak istiyorum.
Ben o zaman dolaşayım, seni buradan <laughs> alayım.
Çok güzel fikir.
<laughs> Bom.
Bu, bu, bu fikri beğendim ben.
Sen de benimle gelecek.
Can bunu beğendi. Hadi git sen.
Benimle gelecek. Uyan. Hadi kalk gezelim.
Hadi. Hadi kalk hadi.
Canım tankları. <laughs>
Tank.
Evet, biraz da burada oturalım. Hayır hayır, oturmak yok. Oturmak yok. Aşkım eğer evlenene kadar zevkimiz değişmezse şöyle rahat koltuklarımız olsun.
Evet, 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 kesinlikle. Böyle rahat olsun.
<laughs> Ama sen her gittiğimiz koltuğa oturacak mısın?
Evet. Bunun keyfi burada.
Ne kadarmış bunun fiyatı? Bak yeni ürünmüş bir de.
Ona bakma bence.
Ha, burada yazıyormuş zaten.
Bakma bakma.
Evet, artık güzel değildir.
Hiç güzel değil.
İğrenç.
Hemen kalkalım.
Bence de üstünde oturmamalısın bile bunu.
Korku filmlerindeki gibi.
Rahat mısınız hanımefendi?
Aşırı. Çok güzel. Bundanımız olsun mu?
Evet, balkonumuza koyalım.
Hayır, balkonda salıncak olalım.
He.
Bu tam kitap okuma. Gerçi bahçe şeyi ama. Evet arkadaşlar, alışverişimizin Ikea kısmı bitti. Şimdi Koçtaş'a geçiyoruz.
Evet.
Bakalım ee, orada neler alacağız.
Havayı kararttık. Gördüğünüz gibi kapkaranlık bir havada Koçtaş'ın içini gezmeye gidiyoruz.
Evet. <laughs> Ay, artık Ikea'da duramadık daha fazla çünkü aşırı kalabalıktı.
Evet. Tamam bir tanesi, hadi bakalım Koçtaş'a gidelim.
Evet. Görüşürüz.
Hmm, şöyle ben çiçeklerin içindeki güzellik. <laughs>
Aşkım. Güzel hepsi.
Yalnız beni beni sev, kimseyi sevme, kimseye gitme.
Sakın beni kandırma, usandırma.
Kandır beni aldatma.
Evet, iki karga sesli <laughs> bir araya gelip
Tabii ki de buradan videolar artık çıkıldı.
<laughs> engel butonuna basıldı. <laughs> Abonelerden çıkıldı. Neyse.
Evet.
Yani sesimiz kötü diye şarkı da mı söyleyeceğiz?
Evet, kemik kadromuzu öğrenmek için yaptık. Zaten elli iki abone var.
<laughs>
<laughs> Kemiği de <laughs> bunun. <laughs>
Şey, hani bir tane şey var.
Ay, köpek geliyor salonda, iki üç kişi onu alkışlıyor.
<laughs>
iki üç takipçim ve ben. <laughs> Biz aynı. Aman kitlemiz küçük olsa bile.
Kendi çapında mutlu.
Evet yani biz böyle biz bize gayet <laughs> mutluyuz.
Anı biriktiriyoruz.
Evet yani. elli takipçimize buradan selamlarımızı yolluyoruz. <laughs> yüz aboneye özel çekiliş yapacağım. <laughs> Ne yapalım yani? Ne yapalım? Biz de bu kadar kişi takip etmek istiyor. Yapacak bir şey yok. Ve bu sesimizi duyduktan sonra insanlar şarkı söyledikten sonra geriye sadece iki takipçi <laughs> kalacak. Yani.
Günümüzü noktalayalım artık.
Evet, şimdi biz metroya doğru gidiyoruz.
Hoşça kalın.
Yorulduk. Güzel yorulduk.
Gerçekten.
Ee, Sizi seviyoruz arkadaşlar. elli takipçimizi <laughs> burada.
Bay bay.
<laughs> Bize abone olmayı, yani kanalımıza abone <laughs> olmayı, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, e, yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani kafanıza göre takılın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.